Herkese merhaba arkadaşlar, ben Başar.
Ben de Samet.
Bugün Hunger Games giriyoruz arkadaşlar. Ben direkt ortaya koşacağım ya. Rotam var ama koşuyorum işte. Çok değişik, oradan gelip oraya gitmeler falan.
Deri. Neredesin? Neredesin?
Ben bak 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 bak.
Ha, gördüm. Deri ceketim var. Deri chest.
Var mı? Benim yok. Benim deri ceketim yok. Samet, benim deri ceketim yok.
Geldim. Ne yapayım?
Ya gerçekten var da. Bu da yok. Neyse devam.
Yalan mı var?
Ya videoyu kapattıracağım şimdi Samet var ya. Oç.
Sus.
Ya. Baba chestlerimi çalma lan, yürü git.
<laughs> Çalacağım hepsini.
Aza.
Almış kılıcı ya. Şerif.
Gel tecrübe iksiri basınayım, gel gel.
Gerek yok abi, hiçbir şey yaramıyor.
Aynen ha, o da var. <laughs> Abi orası benim yerim, sen devam et. Devamında zaten hayvan gibi chest var. Aa sal. Tamam sen oraya al. Ben buraya alacağım. Bura çok güzel lan. Kaç tane chest açıyorum burada. Ok ya çıktı. Lan.
Bana da ya.
Okum da var benim.
Abi benim şey yok, kılıç bakayım var mı?
Bende var. Yani biri gelirse GG diyorsun yani.
Bana.
Balta var sana verebileceğim.
Ha,
Taş. Bir dakika dur. Full chestleri toplayayım da ondan sonra bakarız. Daha var chestler. Daha ben bir yer daha keşfettim burada. İki demirim var. Direkt şey yapabiliriz. Stick var mı sende?
yok.
Ya. Ağladım delice. Bak bak şurada bak. Şu kömürlü yeri almamıştım. Kömürlü yeri alayım ben. Şuradan da alayım. Hop. Oo, gel sana neler vereceğim neler. Gel. Şunu al.
Bekle.
Gel. Neredesin?
Nerede?
Gel.
Aa bak, bunu aldın mı?
Al al.
Almamışsın. Kürt.
Almamış. Gel. Atıyorum.
Al.
Gel.
Neredesin?
Bak bunu atıyorum.
Gel.
Bir de bunu al. Ya oğlum. Bak gel.
Ver lan.
Bunu at. Al. Aldın mı?
Aldım.
Tamam, ayakkabı da sende. Ha, ayakkabı zaten gel giymiş. Bana vereceğin chest plate var. Aa benim ayakkabım yok. Ayakkabı at. Ayakkabı at.
Al. Bana kılıcın var mı oğlum? Hadi çabuk çabuk.
Al balta. Balta var oğlum. Sana veririm.
Hadi gel.
Gel gel, daha başka yerlere gideceğiz, gel. Gel.
Abi ben oralara baktım. Ha, arkaya mı?
Hayır hayır. Hayır hayır. Bak gel. Buradan mıydı o? Aynen bura gel. Gel, çok değişik yerlere gideceğiz. Ya çok değişik değil de yani bazıları biliyordur, bilmiyorum videoda. Videodayız çünkü. Bilenler de vardır yani, şu an emin değilim de. Hadi yürü.
Abi, chat'i trollüyorlar ya. Ya oğlum bir de vurdu şerefsiz.
Ana. <laughs> Şuraya almadın lan.
Oğlum boostlasana.
Şurayı almamışsın.
Aha.
O çok güzel şeyler çıktı.
Oğlum bu chest açılıyordu lan.
Sana deri zırhım var.
Ha.
Gel.
Ya.
<laughs> Bir şey yarar.
At. Ya. Yürü. Şeyin mağaranın sonunda chest var.
Ben de neredeyse demir oldum.
Ben demir kılıç yapacağım. Yayın var mı?
Var.
Bir dakika. Buranın girişi bir dakika. Yukarıdan bakınca orayı görebiliyorum ben sadece. Öyle bir yeteneğim var. Aha burada da chest varmış.
Çubuğum var.
Tamam güzel iron kılıç direkt. Ben yapacağım.
Oo gel gel.
Nerede crafting?
Gel. Al şunu.
Çubuğu mu? Oo adamsın. Sana verebileceğim bir şey yok.
Hadi.
Bir dakika. Sanki burada şey vardı. Burası mı? Aynen burası galiba. Yok buradan geldik.
Gel hadi.
Bir dakika oğlum. Şurada tuzaklı chest var. Onu da alacağım. Ya. Yemezler oğlum. Böyle tuzakları şuradan lava düşersek diye acil çıkış şeysi olsun bu da.
Bir dakika.
Tamam.
Geldim.
Oğlum bir yer daha vardı ya. Tam girişte gördüydüm ben orayı.
Gel gel, benim yerim var almamışlarsa.
Bir dakika bekle bekle bekle.
Ana Deathmatch 5.
Vay be. Vay canına.
<laughs>
Gel gel demir kılıç yapacağım ben.
Deathmatch başlıyor. Hadi abi yap yap yap.
Aha. Çabuk. City'ye attın mı sen bana?
Atmadım.
Ya çabuk gel. Samet ağlarım.
Biliyorum sen ortaya git geliyorum.
Ortaya niye gideyim?
Var mı orada?
Aa var gel.
Geldim.
Ya. Aa 30 saniye çabuk.
Yaparsın. Geldim.
Geldin mi?
Hadi.
Neredesin? Golden Apple var.
Arkan.
Al onu ver City. Çabuk ver, çabuk ver.
Al.
At. Yarım saat atıyorsun stick ya. Stick. Golden Apple'ı al. <gasps> 10 saniye.
Aldım. Oğlum benim şeyim yok ya.
Al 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 altın kılıcı al.
Ha, kılıç ver, kılıç kılıç.
Altın kılıç.
Ver.
Dur oğlum. Al çabuk al çabuk al.
Atma. <laughs>
Ağlamadım. Aa herif yanıyor.
Oha.
Ortamıza düştü. Hadi.
Team yap ya, team yap ona. Team yap. Ona team yap.
Tamam. Bu direkt çarpılacak zaten. Aa mal. Bırak çarpılsın. Bırak çarpılsın. Acıyla ölsün. Tamam geberdi.
Lan. Dur bekle.
<laughs> Gel kapışıyor muyuz? Ya senin Golden Apple'ın var lan.
Hadi başla.
Bir dakika dur.
<laughs> Hadi.
Ne işe yarayacaksa hadi. Dur lan. 3, 2, 1. Oha. <laughs> Vay. Samet öyle mi olduk lan? <laughs> Ay nasıl vuruyor baba?
<laughs>
Lan oğlum oha ben hiç vuramadım ya. Oğlum çok laglı. Oha gittim abi. Abi çok laglı. Ya çakmağım da yok. Gel lan.
Gel.
Oho ben vuramıyorum. Lan hadi lan hadi efsane olsun. Abi öldüm ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Keyifli bir video oldu. Az kişiydi herhalde. Deathmatch çabuk yani başladı. Çabuk da bitti. İyi günler. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.